Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ben şöyle. Arkadaşlar ben çoğunu oynamıştım. Yani ben yarısını da başlattım. Üf. Arkadaşlar.
Ömer.
Susar mısın?
Ömer bir şey diyeceğim. Sen de bunu oyna da.
Oynamak istemiyorum.
Zaten o oyunu nereden bulduysan da anlamadım.
Arkadaş ya video çekiyorum.
Ramazan gerçek video bu.
Yemin billah çekiyorum.
Ben de gerçek video çekeceğim.
Videoyu izle.
İstersen videoyu izlersin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size tabii ki de Roblox oynayacağız ve kaldığımız yerden devam edelim.
Roblox hiç çektin mi sen Ramazan?
Yok.
Kaldığımız yerden niye devam edelim diyorsun?
<laughs>
Ben kaldığımız yerden devam edelim dedim mi? <laughs> Alemsin Ramazan.
Kaldığımız yerden devam etmeyelim de ortasından.
Nereden devam ediyorsun kaldığın yere?
Ya baştan başlıyor ya derdim.
Arkadaşlar geçi geldi ve
Ay alemsin.
Video çıkmıyor mu?
çok komik ya.
Çekiyorum.
Ben de çıktım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok komik. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim
Arkadaşlar şu an video çektiğimi
Kanalın var mı da Ramazan sen video çekebiliyorsun?
dediler.
<laughs> Kaldığımız
Kanalın var mı senin? Kanalının adı ne? Girip de abone.
Mustafa Şaşkınlar Ailesi.
Mustafa Ali. Benim kanalımın adı Mustafa Ali.
Mustafa Şaşkınlar Ailesi.
Benim kanalımın adı
Çok.
Öyle bir...
Mustafa Ali.
Bu ne lan?
O kadar garip uydurdum ki.
Kanalımın adı Mustafa Ali.
Noob.
<laughs>
<laughs> Ne değişik bir duvarmış.
Tık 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 tık.
Arkadaşlar dedim ben komik kaldı.
Şu an tıkır tıkır geçiyorum valla.
Tıkır tıkır geçiyor Ömer. Tıkırı da tıkırı. <laughs>
Tıkırın da tıkırı, tıkırı babası.
İçli köfte. <laughs>
Ailecek Şaşkınız filmini Ailecek Şaşkınız filmini izlediniz mi?
İçli köfte.
Ana kendimi geliyor.
Çok güzel. Ailecek Şaşkınız.
Arkadaşlar siz de izlemeyi unutmayınız.
O film çok güzel.
Arkadaşlar kendimi video fotoğraf çektim.
Derim. İzlemedim ama siz izleyin yani.
Kendime bakar mısın?
Ben de izleyeceğim sonra.
Arkadaşlar benim kolumun bir tanesi yok.
Videodan sonra izlerim yani yükledikten sonra.
Ömer benim kolumun. Arkadaşlar videoyu geçiyorum Ömer'in ama.
İzlerim. İzlemem diye bir şey yok.
Arkadaşlar Ömer'in videosunu geçiyorum ama Ömer benim kolumun bir tanesi nerede? <laughs>
Kendi videona bak sen.
Arkadaşlar benim kolumun bir tanesi yok.
Heh.
Hiç Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Kapı kapanmıyor. Kapanmıyor. Kapanmıyor bu kapı.
Yani böyle oyun bıcı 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 bıcı.
Kapandı. Kaçın. Oha! Arkadaşlar ne oldu?
Asansör düştü.
Asansör çıldırdı.
Çıldırmadı, delirdi.
Asansörü o kadar sert bastılar ki.
Oyunu bitirmeme çok az kaldı.
Yani arkadaşlar biz neydi?
Arkadaşlar sizle bugün Borti Borti oynayacağız.
Arkadaşlar biz bugün neydi?
Borti Borti komik bir oyun ve çok değişik hem de.
Aradan başladık ama böyle oldu.
Hem de garip bir oyun Borti Borti.
Aradan. Çünkü oynadık biraz biz arkadaş.
Borti Borti diye bir oyun varmış. Ben de yükledim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemeyi unutmuşum.
Evet.
Yanında komşularımla çekiyorum bugünkü videomu.
Evet, al komşumuz Ömer bize geldi. Saygıner ailesine geldi.
Biliyorsunuz ki benim Osman eğer bu videoyu izleyenler arkadaşına desin ki Osman Şentürk yazsınlar, yeşil şey normal açık koyu yeşile bassınlar, o benim kanalım. Yani adımı değiştiremedim, öyle bir ad koydum ben de.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim.
Ben neyin adını?
Zeyveli 1 de neydi?
Arkadaşlar ben de video çekiyorum. Tabii ki de videomu patladım.
Zeyveli 178 oldu. 178.
Arkadaşlar Ömer'in videosunda.
Eğer Roblox oynuyorsanız da beni girin Zeyveli 70 Zeyveli.
Yani Ömer'e arkadaşlık atabilirsiniz. Arkadaş olabilirsiniz.
Ben de kabul ederim onların hepsini.
Yani umarım eder de bilemezsiniz.
Arkadaşlar benim karakterimin adı Yasemin 744 erkeğim ama kız oynuyorum.
Evet, benim Roblox'taki adım Yasemin 744. Kardeşimle tablette beraber oynuyoruz. Annemin telefonunda da var. Annemin telefonundan oynuyoruz. Yasemin 744, Yasemin 844 de arkadaş olarak kabul edebilirsiniz. Yani biz sizden oynarız.
Yani oğlum bu nasıl bir şarkı ya?
Arkadaşlar ya burası çok zorlandım ben burada. Geçemiyorum çünkü. Arkadaşlar bu video 5 dakika falan oldu bir videoyu açalı.
Yani.
Bak 5 dakika oldu.
<laughs>
Bir dakika.
Arkadaşlar bize video şeyini indirmek istiyorum yani ben.
Ramazan'ı
Nasıl bir şey? Ömer'den bakacağım, ona göre belki yüklerim yani.
Ramazan yükle. Ramazan yükledi ya, çekiyor şu an video Ramazan.
Aha. Nasıl?
Ramazan gerçekten çekiyor musun video?
Evet.
Bak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an aşırı komik bir şey var ki en komik şey şarkı.
Ömer geçmedi buraya.
<laughs>
Ben şuraya geldim ama yandım.
Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unutmayacağım. Ömer'le bana da abone olmanızı istiyorum. Benimki 200 bin 60 80 yıl 60.
<laughs> Uyduruyor arkadaşlar sayabilirsiniz.
Arkadaşlar ben sanmayı bilmiyorum. Orijinalde 60 80 bin 100 yıl tane atın bana video.
180'i geçer.
Ömer'e 180 60 50 bin tane atın Ömer'e de.
Arkadaşlar süper bir uydurucu diyebiliriz yani.
Lütfen çakmasın.
Sayıları çok iyi uyduruyor.
Lan arkadaşlar şarkı ne kötü bir şarkı le. Şu şarkıya bir geçeyim mi?
Arkadaşlar ben burada başka bir arkadaşlar ben burada kaldığım için
Kaldım. Başka bir oyun oynuyor.
başka bir oyuna gireceğim.
Hatta tabletinden başka bir oyun oynuyor bize. Ne dersin?
Her dediğim şeyi taklit etmeseniz iyi olur.
Arkadaşlar ben Ömer'i
Ramazan da oyundan çıktım.
arkadaşlar Ömer de benim oynadığımı oynuyor.
Arkadaşlar biz de arkadaşsınız siz.
Sen benden girdin mi?
Yani biz siz de arkadaş
Hayır, ben girdim bile.
Aynı anda girdik.
değiliz.
<laughs>
Ama
Hayır, ilk önce ben girmişim.
hayır ben.
Arkadaşlar biz üçümüz de arkadaşız.
Yok.
Benimki de oluyor.
Benimki zaten zor çekiyor.
Öyle zaten. Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim, ben anlattım yeşile battım.
Arkadaşlar bu videoyu 10 dakika sonra bitireceğim.
Hala hala.
Yani son oynayışlarımıza geliyorum.
Arkadaşlar ben de.
Umarım videomu beğenirsiniz. Çok güzel bir video olacak. Emin olun.
Arkadaşlar kalp atmayı unutmayın. Ben de size video atarım belki. Biliyorsunuz
Ramazan yalan söyleme, tamam mı bir daha? Video çekmiyorsun şu an.
çekiyor. İç oyundan çıkıp geri gideyim.
At bakayım. At. Çekiyorsun. Sen o uygulamayı nereden yükledin?
Aha bu.
Abi bu uygulama daha iyi.
Arkadaşlar ben de Arkadaşlar Ömer'in arkası daha iyi. Ama ben de çekiyorum.
Gel Ramazan, gel gel. Şu bölümü
Tabii ki de.
Arkadaşlar şimdi oyuna ben de
seç.
Tabii ki de arkadaşlar ama ben de seviyorum.
giriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bekleyin.
Ben de unutmayacağım. Hepinizi özlüyorum. Tabii ki de.
Aa arkadaşlar.
Ömer arkadaşım da diyor. Biz tatile gittik. Ama tatale tatale.
Evet yeni geldik yani. Dün akşam geldik tatilden.
Adalete haber.
Arkadaşlar.
Al seçtim Ömer, bay bay.
Arkadaşlar. Taşlara taş.
Arkadaşlar ben gizli yere giriyorum.
Taşlara taşlara basıyorum.
Al girdim arkadaşlar gizli yere. Burası gizli yer, çatlak giriliyor.
Taşlara taşlara. Aa, oyun başlıyor.
Oyun başladı arkadaşlar. Yeşil.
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 Allah'ımın yarabbim.
Aha. Ömer merhaba.
Ya
Tam katil olacaktım.
yalan.
Tam katil.
Katil olursan bizi öldürür müsün?
Tam katil olacaktım.
Katil olursan bizi öldürür müsün?
Öldürürüm.
Ben
Oha şuna bakın şerefsiz.
öldürmem.
Küfür etme.
Ben
Pardon. İyi, kaçın.
Cennete gidemezsin.
Huşun.
Ömer korkuyorum.
Kırın.
Oyun yüzünden küfür edilir mi?
Ana.
Oha. Hangisiymiş? Şey. Nereye öldürdüler? Arkadaşlar inanamıyorum. Ben de katil kim diyorum. Aa iğrençmiş ama katil ya.
Aa, Şerif de ölmüş, katil de ölmüş.
Ana evet. <laughs>
Ama inanamıyorum arkadaşlar.
Evet çok komik.
Yani katil berbat. O kadar var yani.
Öyle bir.
Berbadının
Evet kızı da nasıl öldüğünü bile anlamıyorum.
darbi
Ya ben bu videoyu.
Yeşil.
Yeşil.
Ömer sana güvenmiyorum. Kırmızı çıktı.
Evet arkadaşlar.
Çok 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 çok.
Ne geldi Ömer?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Yeşil geldi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bakma. Bakma.
Ya ama.
Bakılmaz.
Hayır bakacağız.
Hayır.
Ben sana göstereyim.
Hayır, ben görmek istemiyorum. Ya bak, bu oyunun kuralı bu, bakmamak.
Ya.
Ben şimdi bugün...
Ama söylemeyeceğim. O zaman söylemek de yok.
Ben Ömer'e bakıyorum. Sonra bir tane çıkartacağım.
Ömer'e güvenmiyorum. Katil olduğundan çok çok şüphelendim. Çok çok.
Gel lan buraya Ramazan, keseceğim.
<gasps> Katilmiş. Katilmiş.
Katil değil, başka birisi katil.
Ömer katil.
Hayır, seni Ramazan'ı güldüreyim derken sen Ramazan'ı korkutayım. Bak istersen. Bak. Ramazan'ı korkutayım derken katil beni kesti. Katil değilim dedim mi?
Katil kedili.
2 saattir 2 saattir katil değilim.
Hayır.
Ana ben kendimi gördüm. Kendimi görüyorum.
2 Pandalı.
Katil. Panda değil bu.
Hayır kedili kedili.
Ha, hayır, kedili. Bak öldü.
Ama berbat bir karakter ya. Berbatının.
Evet. Lan dondu.
Berbat.
Bunun berbat.
<laughs>
Lan.
Aa, içinden geçti. Tek şerif kaldı.
Herkes yeşil öldürmüş.
Tek şerif kaldı.
İğrenç. İki kişi kaldı. Ay Ramazancığım seni geldi. <laughs>
Çok kötü. Benim de popomdan vurdu.
Sen neredesin ki?
Ölmedi Şerif. Şerif ölmedi. Şerif ölmedi.
Aha ya. Şurada.
Ramazan. Ramazan burada.
Orada.
Ramazan da gitti, ben de gittim. Şu an çok kötü bir çatışma. Şerif benim olduğum yerde, katil Ramazan'ın olduğu yerde. Şerif benim olduğum yerde.
Ben ama ya iğrençsin. Ne yapacağım?
Şekerli silah.
Ne?
Şekerli çok güzel.
Ben hiç sevmedim.
İnşallah bu maç katil olurum da hepinizin içinden geçerim.
Ben de diyorum ki Ömer beni öldürürse ben onu öldürürüm. Beni öldürürse ben de onu öldürürüm.
Ha, bence herkes ayrı yere gitsin de hiç ayrı yere gidelim herkes de.
Kazandım.
Ben salona gideyim. Dilek sen yatak odasına git.
Hayır ben oynamıyorum Roblox.
Ha. Tamam ben salondayım. Ramazan sen burada kal.
Ben de Ömer'in yanındayım.
Ben Ömer oturma odasındayım.
Ben de o zaman salona gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.
Ömer ya ben gidiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.